Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber Skywars oynuyoruz. Skywars'ın on birinci bölümüyle sizlerle beraberim. Bugün yine Skywars'a devam edeceğiz. Ve başka ne diyecektim lan? Ha, evet, ben de video çekmek isteyenler Skype'tan beni ekleyebilir. Skype'ım aşağıda yazarım. Buradan da söyleyeyim gerçi, adım Gu4rDian. Hemen ilk girelim ve sonra bazı bahsedeceğim konular var. Şimdi konuşamadım peki. Tabii ki de burada Knight. İlk olarak az önce kanala banner yaptım. Peki olmadı. Ama biraz amatör oldu ama neyse. Ne yapıyor lan bu? Neyse. <laughs> Bu adam da gitti. Çok komik bir şekilde öldü adam. Kanala az önce banner yaptım. Banner'ı işte şu kanalın gösteren fotoğraf mıydı neydi? Böyle küçük fotoğraftı. Heh, küçük fotoğrafında o banner'daki G'den aldım. Onun videosunu çekeceğim yakında. Nasıl banner yapılır diye. Bilgilendirme videosu belki çekerim. Te-, pek emin değilim şu anda. Ama inşallah çekeriz yani. Kanalın aktifliğini bu sefer bozmayacağım. Ama bu hafta sınav haftası olduğu için pek fazla video atamam. Şimdiden söyleyeyim. Genelde hafta sonları yoğunluk vereceğim videolara. Ama pazar günü babaannemlere kahvaltıya gittiğimiz için biraz zor yani pazar günü video atmam. Bir de banyo işleri falan var. Bayağı zor. Başka neyden bahsedebilirim? Başka işte beni tebrik ettiğiniz için sağ olun. Başka bir sürü kişi kanalı tebrik etmiş. Skywars on bayağı bir izlenmeye ulaşmış. Şu adamları bir daha alayım, sonra konuşmaya devam edeceğim. Ve ben bence... Aha, öldüm diyordum, ölmedim. Evet be. İşte bu kadar. Easy peasy. Aslında pek easy peasy olmadı ama. Abi yanlış kılıcı attım. Allah akbar. Adam nereden geldi öyle? Heh, git sen. Ölmedi. Gençler şu anda bir dakika. Oyuna odaklanmam lazım yoksa çok kötü olur. Hemen şu Fire Aspect'li Iron Sword'u da alalım. Başka şunu giyelim.
Ara sıra böyle oyuna odaklanmam lazım çünkü yoksa el çıkmaz. El çıkmaz diye bir şey yok gerçi, bu Skywars hemen girersin yenisine. Ama olsun, biz yine de oyuna odaklanalım abi. Lan Fire tamam tamam Fire Aspect. Aspect Aspect. Kardeş sen nereye geliyorsun ya? Sanki beni kesebilecek misin? Gençler bu arada şu anda çok gaza geldim. Adamları çok iyi kesmek istiyorum. Evet, kesmek istiyorum. Böyle bir an takıldım. Sesim az geliyor olabilir çünkü fazla bağırmıyorum. Bu sefer kulaklık sesi gelmez, işte şey sesi gelmez muhtemelen. Allah Allah. Lan oğlum. Aa. Neyse biz de hemen bir el daha girelim. Allah, orada bakmalıydım ya. Niye daldım ki ben direkt? Burada armor seçelim çünkü fazla yakında değiller, gelemezler hemen. Ama şey kitini seçerse neydi onun adı, böyle baltayla odun veriyor, o kiti seçerse bilmem. Neyse şimdi başka bahsedeceğim konulardan söyleyeyim. Bundan önceki attığım videoda bir izlenme bugün ne olmuş sanırım, ben de pek iyi bilmiyorum. Birkaç kişi, birkaç kişi diyeyim demeyeyim de bir kişi bana bot demiş. Gençler söyleyeyim bak, açık olayım, ben daha bot atmayı bilmiyorum. Bot ne onu bile bilmiyorum yani, bir C S G O'daki botu biliyorum o kadar. Botlar böyle kendileri davranan enteresan enteresan şeyler işte, başka da bir şey bilmiyorum bot olarak. Şu adam bu tarafa doğru geliyordu, ölmüş bu, tamam. Allah, konuşamadım bir an. Neyse işte videoda, aa gelmiş lan. Neyse öldük. Tamam şimdi videoda sek-, yüz yetmiş iki like mı ne vardı? seksen izlenme vardı en son baktığımda galiba, ya da seksen civarı izlenme vardı. Bunu ben de tam olarak anlamadım. Galiba izlenme bugu. Bir sürü kişi öyle yazmış. Yani <coughs> inşallah <coughs> izlenme bugudur. Çünkü ben bot falan atmadım. Şimdiden söyleyeyim ona. Yani bot diye iftira atmanıza hiç gerek yok. İftira atacağınızı da pek sanmıyorum zaten. Abi videonun kaç dakika olduğunda ben şu anda Bandicam'de çekiyorum. Biraz F P S işte video kalitesi iyi olmayacak. Yani mecbur, şu anda acelem var çünkü direkt video çekip çıkacağım. Şuraya şöyle yapalım da videonun dakikasına bakayım. Tamam, daha beş dakika olmuş. Daha girebiliriz el. Abi bak. Aha. Yemin ediyorum çok güzel yerde lag geldi. Tamam be, o adam da gitti. Bu gerizekalı bize gelecek.
Kestik mi? Evet kestik. Olsun, ben o adamı kesmek istiyordum ve kestim. Yani o adam da hıncımı aldım. Ben orada ittirmenin şeyini aldı adam. <coughs> Abi bari bir yer kazanalım, bu ne ya? Gençler bu arada kuzenim Emirhan geldi. Yanına birini alıyor diyorsunuz ya. Emirhan'la beraber video çekeceğim yarın. Yani pazar günü. Hadi kesersek çok güzel olacak. Çok güzel, çok güzel. Lan adam U dönüşü saldırısı yaptı. Oo, aldık. Abi U dönüşü saldırısı nedir? Çok mantıklı bir saldırı uydurdum. U dönüşü saldırısı. Şunları at bir şöyle. Şunu giy. Abi keşke bir de şey olsa, kazma. Burada kazma çok işe yarıyor çünkü. Kazmayla farz edelim bloğunuz yok ya. Direkt kazıyorsunuz. Zaten her map'te en az, yani her adada bir tane taş oluyor her map'te. Şu adam beni fark etmezse çok iyi olacak da canımız çok az. Şurada duralım da bir regenlensin bari. Bu arada ben konuşayım. Başka neden bahsedebiliriz? Bu arada gençler kulaklığım geri gidecek. Sol tarafının sesi bozuk. Onu yaptırmaya göndereceğim işte. Adamlar gitmiş. Abi biz de burada ortayı patlatırız yani. Abi bir an çok kötü drop girdi. İnşallah ses kayması olmaz. Bu arada chestlere bakalım, öyle gidelim. Ama iyi ki bakmışız, yoksa bu gidiyordu. Lan yak bari. Yakamadım da. Adam inşallah orada ölür. Öl geber pislik. Öldün mü lan? Öldü mü? X-Fred Belivap. Abi al işte ya. Belivap dedi ya. Ama olsun, öldü sonuçta. Ama ben öldürdüm. Orada adama vurmadığım için ya da hasar vermediğim için ben öldürdüm diye saymadı. Video sekiz dakika olmuş. Bundan sonra bir elde Insane girelim. Insane uzun zamandır girmiyordum. Ne yazık ki bugün video saat on birde gelmeyecek. Muhtemelen gece yarısı atılır. Yani ben atlı render alırım. Sonra atarım YouTube işte. Render aldıktan sonra YouTube atmaya şey yaparım. Videonun kalitesi bayağı bir düşük olacak cidden. onuncu bölümden birazcık daha düşük olabilir ya da aynı olabilir. Emin değilim çünkü onuncu bölümü Fraps'le çektim. Bunu Bandicam'le çekiyorum. Bandicam kaliteyi bayağı bir düşürüyor ciddi ciddi. Hem de acayip düşürüyor Bandicam kaliteyi. Ama Fraps çok kaliteli de çok fazla yer kaplıyordu. Benim bilgisayarım laptop ve çok iyi bir laptop değil yani. Depolama alanı bile yüz seksen gigabayt. Öyle düşünün. Ben seni görmedim mi? Evet. Çok güzel de rek yedin.
Mouse'um tıklamadı bir an. Dayı sen aşağı atla, bizim bir mevzumuz vardı, gel. Şunu da bir halledelim. Tamam baba. Evet, sen bana bekle vuracaksın şimdi. Ya ne oldu? Hemen topuk değil mi? Hemen topuk değil mi? Gel hele gel ya. Bırakın gelsin ya. Şurada shift'e basıyorum muhtemelen. Abi shift'e basmıyormuş. Lan koyamadım. Abi bu adam salak ya. İkimizi de öldürecekti az daha. Ciddi ciddi su var mı lan? Abi su da yok. Böyle böyle canımız bayağı bir çizilecek. Tamam. Geçti en azından. İki kişi kalmışız bu arada. Ve adam nerede? İnşallah adam oynamayı bilmiyordur. Aha bulduk. Ve oynamayı bilmiyormuş. Galiba premium'unu yeni aldı arkadaş. Ya da biliyor. Oradan beni düşürebileceğini mi sanıyorsun sen? Bak sana öyle bir jitter basarım ki sen buradan aşağı düşersin. Dur şu anda basamadım. Şöyle elini bir alıştırayım. Dur. Git oradan aşağı. Lan. Tut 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 tut. Tut tut tut. Hadi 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 hadi. Alırız alırız. Oh yeah. Jitter life. Evet, jitter life. Yeni bir kelime uydurdum. Jitter life. Bundan sonra jitter life diyeceğim. Adam öldürdüğümde. Şimdi bir elde insane girelim. Zaten video kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Hatta insane bile girmeyelim. <coughs> Hemen burada ben çıkış yapayım. Bir dakika, şimdi tuş hangisiydi abi? F beşi unuttum ya. Vallahi ciddi ciddi F beşi unuttum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum.